Hayırlı günler, hayırlı kandiller efendim. Bizi bu mübarek Recep ayına kavuşturan Rabbime şükürler olsun. Bu ayın bereketi, mağfireti ve rahmeti de hepimizin üzerine olsun inşallah. 3 aylar nedir ve 3 ayların ilki olan Recep ayının Regaib gecesi hakkında da sizlere bilgi vermek istiyorum. 3 aylar Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. 3 aylar Recep ayı ile başlar, Şaban ayı ile devam eder ve Ramazan ayı ile son bulur. Bu ayların rahmet, bereket ve mağfireti de hepimizin üzerine olsun inşallah. Bir yılda da biliyoruz ki 5 mübarek kandil gecemiz var. Bu gecelerin 4 tanesi de 3 aylarda yer alıyor. Bu nedenle 3 aylar bizler için çok değerli, önemli ve faziletli aylardır. Bu ayların kıymeti ve değeri bilinmelidir. Recep ayının ilk gecesi, ilk cuma gecesi Regaib, 27. gecesi Miraç gecesidir. Şaban ayının ortasında da Berat gecesi ve Ramazan ayının da Kadir gecesi bulunmaktadır. 4 gece bu mübarek 3 ay içerisinde yer alır. Peki Recep ayının ilk cuma gecesi olan Regaib gecesi nedir? Regaib nedir? Bundan bahsedelim. Regaib herhangi bir şeyi istemek, arzulamak, onu elde etmek için çaba sarf etmek anlamına gelir. Regaib gecesi denilince ise çok lütuf ve ihsan dolu, çok değerlendirilmesi gereken gece anlamına gelir. Bu gece Yüce Allah rahmetini ve lütfunu sağanak sağanak yağdırır. O nedenle bu geceyi, bugünü çok değerli, çok ibadetle, çokça Allah'ı zikrederek geçirmeliyiz. Recep ayının ilk cuma gecesine Regaib gecesi denir. Allah bu gecede müminlere karşı rahmeti oldukça fazlaca nasip eder. Bu gece yapılan dualar, namaz, oruç, sadaka, zikir gibi ibadetlere sayısız sevaplar verilir. Recep ayı ve Regaib gecesi ile ilgili hadis-i şerifler, şu 5 gecede yapılan dua kabul edilir. Geri çevrilmez. Regaib gecesi, Şaban'ın 15. gecesi, Cuma geceleri, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı geceleri. Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Kim Recep ayında takva üzere bir gün oruç tutarsa, oruç tutulan günler dile gelip "Ya Rabbi, onu mağfiret et" derler.
Peki bu gecede neler yapmalıyız? Bu geceyi nasıl değerlendirmeliyiz? Kur'an okumalı ve Kur'an okuyan kimseleri dinlemeliyiz. Yüce Allah'ı çokça zikretmeliyiz. Zikirlerimize oldukça yer vermeliyiz. Peygamber Efendimiz'e çokça selatu selamlar getirmeliyiz. Aile içinde de bu gecenin manasından, öneminden, değerinden bahsetmeliyiz. Günahların bağışlanması için ve duaların kabul edilmesi için Allah'a sığınmalıyız. Mümin dostlarla helalleşmeliyiz ve küslükleri ortadan kaldırmalıyız. Kaza ve nafile namazlar kılmalıyız. Oruç tutmalıyız, sadaka vermeliyiz. Evet, videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu 3 ayları hakkıyla güzel bir şekilde değerlendirebiliriz. Allah'a emanet olun.